Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün dostumu çok havalıyı tanıtacağız. Burada Şakir var. Gözlük takmış havalı. Burada dostum bu çok havalı yazısı var. Zaten Şakir'in gözlük takmasından belli. Burada çizgi filmin amblemi var, bir de taç var. Bu da yapboz amblemi ve eksik baş çocuk yazısı var. Burada mavi bir sayfa, burada da mavi bir sayfa. Burada da mavi bir sayfa. Burada çizgi filmin logosu, burada taç. Burada dostum bu çok havalı yazısı. Bu da kitabın sahibi. Bu da sevgilerimle valor yapboz amblemi eksik baş çocuk yazısı. Burada bilgileri, burada a, a, ailecek çok havalıyız. A, a, arkadaşlar şimdi o, o, burada sadece Şakir, Kadriye ve Remzi ve Canan olması lazım. Necati onlardan değil. E, hepsi de gözlük takmış havalı. A, a, ailecek dediği için zaten belli. Necati onlardan değil. E, sadece arkadaş. Burada Şakir var. Remzi var. Efe Necati var. Canan var. Kadriye var. Peyami Dede var. O Yüz Tancu var. Mirket var. Kompi var. Zürafa Arif var. Akbaba Cemşit var. Gon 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 Vedat var. Burada da Caner var. Bugünkü video bu kadardı. Herkese bay bay.